Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve Emre'nin çığlığıyla daha beraberiz. <laughs> Ve ben... Abi, abi olamaz böyle bir şey. Lütfen.
Dur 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 dur.
Yalan olduğunu söyleyin. Bu gerçek olamaz yani. Olabilir de. Güvenemiyorum da yani. Ne diyorum lan ben? Neyse hadi çabuk gel.
Aa, adam kartopu.
Ay.
Al sana bunlar var. Dur dur adam şey. <laughs> Al kanki.
Abi adam T N T verdi.
Al al. Al bu da var.
Ne? Ha sağ ol.
Oğlum seni döverim lan.
<laughs> V C atıyorlar.
Düşecek.
Oğlum dur lan.
Atsan düşecek bak. Olta atsan düşecek. Abi bak şimdi. Buna...
Dur ben senin adaya bir gideyim.
Sen şuraya. Dur ben sana blok vereyim. Dur dur. Gel.
Ha, bana blok versen. Bak sen.
Al al al.
Abi.
Özür özür <laughs> sana vurdum.
Dur.
Sen onu git şu e, şey yap. Oğlum oraya değil lan.
Abi pardon. <clears throat> Nereye?
Şuraya gideceğim. Şuraya. Git de benim adadan oraya yol yap. Şimdi sen gel lan sen gel. Video şey değil mi?
Evet videodayız. Çeksiz ol.
Buyurun koş. Aa burada adam şey.
Abi.
<laughs>
Koru beni.
Abi yok lan. O kadar da değil.
<laughs> Anam.
O kadar da değil.
Oo, suya tutunarak aşağı atladım. Abi ben proyum. <laughs>
Aşağı düşürdün adamı.
Abi ben aşağı düştüm fakat şeydeyim şu an. Ciddi misin?
Abi hadi la.
Ne?
Adam gelecek. Adam geliyor.
Oni.
On bana geliyor.
He. Bu kim lan? Sivaslı pislik. <laughs>
Sivaslı.
Pardon, Sivaslılara pislik demedim. Yani adam. Pardon. Neyse.
Sen gel sen. Sen gel, iki kişiyle bile baş ederim. Gel sen gel. <laughs> Abi şu an gülüşümde bir şey yok.
Abi mi Miki diye bir adam benim üstümde şu anda. Miki.
Senin anayın bir yerine sok.
<laughs> Ne diyorsun lan? Videoda izliyorum. <laughs> Ayıp değil mi?
Abi bu kadar kas.
Oo, yerden item topladım.
Abi bu kadar kastıran şeyini arkalaş ya.
Aa, Sivaslı geldi. Oo, adamı öldürdüm lan.
Aa çok büyük bir şey.
Anam. Kendimi de aşağı attım. Deliyim.
Deli mi?
Galiba manyağım. Şu kim?
O o o.
Albert.
<laughs> Adamı aşağı attım. Ve yendim. Yendim lan. <laughs> Tamam arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenin lütfen. Beğenmediyseniz de beğenin falan. Yok şaka. Ee, paylaşın ve like. Like çabuk olmadan ben hemen videoyu bitireyim.
Evet.
Hoşçakalın, bay bay.